Sevgili seyirciler, Japonya'da yapılan bir araştırma obezite problemi yaşayan ya da çok zayıf olan kişilerin Covid'i normal kilolu olan hastalara göre daha ağır geçirdiğini ortaya koydu. Profesör Doktor Mehmet Ceyhan o çarpıcı araştırmanın sonuçlarını Kanal D Haber için yorumladı.
Kilo, COVID'deki en önemli risk faktörlerinden bir tanesi.
Japonya'da yapılan son araştırmada öyle söylüyor. O araştırmaya göre zayıf ve fazla kilolu kişilerin Covid'i daha ağır geçirme riski taşıdığı belirlendi. Japonya Sağlık Güvenliği Enstitüsü iki bin yirmiden iki bin yirmi ikiye kadar Covid'e yakalanarak hastaneye kaldırılan kırk altı bin hastayı inceledi.
Obezitenin COVID'in ağır seyretmesine ve COVID'den ölümlere direkt etki eden bir faktör olduğu biliniyordu. Ama sadece obezlerin değil, aşırı zayıf kişilerin de aynı riski taşıdığını gösterdi.
Araştırma göre zayıf kişilerin Covid'i normal kilolu kişilere göre daha şiddetli geçirme, cihaza ihtiyaç duyma veya ölüm ihtimali neredeyse iki kat fazlaydı.
Şimdiye kadar zayıf kişilerde herhangi bir problem var mı diye pek bakılmadı. İlk defa burada bir Japon grubu sadece obezlerde değil, zayıf olan, kilosu normalin altında olan kişilerde de COVID'in daha ağır seyrettiğini ve daha çok ölüme yol açtığını gösterdi.
Risk yirmi altmış dört yaş arası bireylerde daha da yüksek çıktı.
O halde demek ki biz kendi kilomuza bakacağız. Ne çok zayıf olacağız ne de şişman olacağız.